Hemen istiyorum o aşağılık ırz düşmanını buraya! Erkekse çıksın lan karşıma! Benim kanıma namusuma el sürmek nasılmış göstereceğim ona!
Baba ne olur bırak, yapma.
Gebertirim lan!
Kimden bahsediyor bu ırz düşmanı diye?
Adam karısının kendini bir başka adamla aldattığını düşünüyor.
Hemen istiyorum!
Az önce mahalle halkıyla konuştum.
Yoksa karımı da çocuklarımı da öldürürüm!
Yok öyle bir şey dediler. Kadın koca dayağından bıktığı için kaçmış evden.
O herif buraya gelecek, tamam mı? Önümde diz çöküp benden özür dileyecek. Ben de onun beynini patlatıp namusumu temizleyeceğim. Yoksa öldürürüm bu çocukları, şakam yok. Sonra da kendimi öldürürüm, tamam mı? Öldürürüm.
Keskin nişancılar yoldalar başkomiserim. O zamana kadar oyalayalım derim ben. Sonra tek kurşunla indiririz herifi.
Çabuk buraya gelecek.
Yok öyle olmaz.
Bulun. Yoksa öldürürüm lan çocukları.
Şerefsiz kadınla çocuklar çok yakın tutuyor kendine. Bir de göz dönmüş durumda. Nişancıları fark ederse ikinci bir cinnet geçirip vurur hepsini.
Peki ne yapacağız başkomiserim?
Çabuk buraya gelecek, tamam mı?
Bu şerefsize yaklaşmanın tek bir yolu var.
Hepsini öldürürüm, anladınız mı? Hepsini öldürürüm. Sonra da kendimi öldürürüm.
Deneyelim bakalım.
Beni ele geçiremezsiniz. O herif buraya gelecek. O şerefsiz buraya gelip benden özür dileyecek.
Sabahtan beri bağırıp duruyorsun gelsin gelsin diye. Geldim işte, ne? Hayırdır koçum, ne istiyorsun? Hadi in aşağı konuşalım erkek erkeğe.
Baba yapma ne olur.
Baba yapma.
Hani yoktu lan? Hani yoktu ha? Hani yoktu? Geldi işte. Geldi o şerefsiz, gördün mü?
Tamam çocuklar, durun bakalım.
Geldi. Hani yoktu ha?
Bak ben silahsızım. Hadi sen de adamsan bırak o silahı. Gel aşağı. Hadi gel, nasıl istiyorsan öyle paylaşalım kozumuzu hadi.
Gördün mü bak? Gördün mü?
Baba yapma.
Geldi işte yeni sevgilin. Hani yoktu hiç kimse ha? Hani yoktu? Hani yoktu ha? Hani yoktu?
Ben vallahi tanımıyorum bu adamı. Yemin ederim tanımıyorum.
Yalan söyleme lan bana, yalan söyleme! Gebertirim seni! Atarım lan seni aşağı, atarım! Atarım dedim!
Ulan şerefsiz. Senin gücün bir tek kadınlara mı yetiyor lan ha?
Hani yoktu lan ha? Hani?
Adam mısın ulan sen? Adamsan in aşağı.
Sen nasıl konuşuyorsun lan benimle ha? Gebertirim ulan seni, gebertirim!
Nasıl konuşacağım ulan? Delikanlıysan gel de gebert he? Adam mısın ulan sen?
Baba yapma ne olur.
Baba yapma.
Oraya gelirsem senin var ya.
Başkomiserim, geri çekilin bence.
Hani yoktu lan ha? Hani yoktu?
Keskin nişancılar geldiler. Çatıdalar.
Geberteceğim onu.
Tamam oğlum saklanın saklanın.
Beynini patlatacağım onun.
Ne yapıyoruz koçum? Sen mi iniyorsun ben mi çıkıyorum?
Adnan sana yemin ederim ben bu adamı hayatımda ilk kez görüyorum.
Yalan söyleme lan, yalan söyleme! Önce şunu geberteyim, sonra sıra sana da gelecek, anladın mı? Anladın mı?
Bırak.
Aşağıda çok polis var. Ben aşağı inmem. Sen yukarı çıkacaksın.
Tamam. Tamam oldu. Aç ben geliyorum.
Eve değil, çatıya. Çatıya çıkacaksın. Orada paylaşacağız seninle kozlarımızı. Beynini patlatıp oradan aşağı atacağım seni. Anladın mı?
Tamam tamam geliyorum. Ben geleyim sen benim elimi dağıt tamam.
Hani yoktu lan ha? Hani yoktu ha? Gel.
Çocuklar bu herif haplı, haber verin tamam mı? Saklan saklan.